Flebotomi, tıbbın en yaygın uygulamalarından biri ama aynı zamanda en fazla hatanın yaşandığı süreçlerden biri. Bu hatalar test doğruluğunu düşürür, hasta karışıklıklarına yol açar ve tedavileri geciktirir. İşte karşınızda Labenko'dan P O C P, kan alımına daha akıllı ve daha güvenli bir yaklaşım. P O C P ile otomatik hasta kimliği doğrulama, tüp etiketleme ve örnek tarama hastanın başucunda tek adımda gerçekleşir. Yapay zeka desteğiyle doğru tüp seçimi garanti altına alınır, hatalar daha oluşmadan önlenir. P O C P, örnekleme zamanını hassas şekilde kaydeder. Bu, test güvenilirliğini artırır ve özellikle terapötik ilaç izlemi için kritik öneme sahiptir. Hem hastaneler hem de evde bakım için ideal, çevrim içi ve çevrim dışı çalışma modları arasında otomatik geçiş yapabilen, kesintisiz ve şeffaf bir işleyiş sunar. Labenko, bakımı yenilikle buluşturuyor. Her örnek çok önemli.